Emeklilik yaşınız 6 aydan 6 yıla kadar kısalabilir. 49, 50, 51 yaşındaki o kişilere talih kuşu kondu. Emekli olabilmek için çalışanların belli bir süre sigortalı olma, belirli bir yaşa ulaşma ve prim günü ödeme şartlarını yerine getirmesi gerekiyor. Bu bağlamda çalışanlar olacakları tarih ve yaşı merak ederek süreçleri planlanıyor. Bazı şartların yerine getirilmesiyle birlikte Sosyal Güvenlik Kurumu'na, SGK, başvuru yaparak işlemlerini tamamlayan vatandaşlar emekli olabiliyor. Emekli olmak isteyenlerin dikkate alması gereken bazı önemli noktalar bulunuyor. Bu şartları yerine getirdikten sonra Sosyal Güvenlik Kurumu'na, SGK, başvurarak işlemlerini tamamlayabiliyor. Emekli olmayı bekleyen kişiler alacağı maaşı ve emekli olacağı yaşı da belirli zamanlarda SGK'nın resmi internet sitesinden hesaplıyor. Emeklilik için öncelikle sigortadan sonra belli bir süre geçmesi, işe giriş tarihine göre de prim ve yaş şartlarını tamamlamak gerekiyor. Ancak emeklilik yaşını geri çekmek mümkün olabiliyor. Kadın çalışanlar için çocukları üzerinden prim kazanma imkanı bulunuyor. Bu imkan 3 çocuğa kadar borçlanma ile 2160 gün, yani 6 yıl kazandırıyor. Böylece yaşı ve yılı dolmuş 3 çocuğu olan bir annenin 6 yıl erken emekli olabilme hakkı var. 6 yıla kadar uzuyor. Kadın çalışanların birçoğu doğum yaptıktan sonra çocuklarının bakımı için iş hayatından uzak kalıyor. Böylece hem emeklilikleri gecikiyor hem de prim gün sayıları azalıyor. Bu mağduriyeti gidermek için yasalarımız kadınlar için doğum borçlanması hakkı tanıyor. Anneler bu sayede 3 çocuğa kadar borçlanarak prim kazanabiliyor. Özellikle bir çocuk için 2 yıllık prim kazanılması ile 6 yıllık avantaj da elde ediliyor. Tarihi öne çekiyor. Askerlik sigorta başlangıç tarihinden önce yapıldıysa sigorta başlangıç tarihi öne çekilir. Borçlanan kişinin prim ödeme gün sayısını artırır. Emekli olmak için gereken sigortalılık süresi, yaş şartını sağlayan ancak çalıştığı günler emekli olmasına yetmeyen askerlik borçlanması ile emekli olabilir. Örneğin emekli olmasına 5 ay kalan bir erkek sigortalı, 5 aylık bu süreyi borçlanarak emekliliğe hak kazanabilir. İlk kez sigortalı olduğu tarihten sonra askerlik borçlanması olanlarda emeklilik öne çekilmez. Sigortalı çalışmadan önce askerliğini yapanlar prim günü eksik olmasa da borçlanmaya giderek erken emekliliğe hak kazanabilir. Bazı durumlarda bir günlük borçlanma emeklilik tarihini bir yıl öne çekebilir.